Aliço 1905 kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tung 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 Sahur oyununu oynuyoruz. Pardon, reklam çıktı ya. Tüm kansim. Bunu oynayalım. Ben bunu bir kez oynadım. Çok kötü. Yapamadım, hep öldüm. Küfür edebiliriz korkudan. Bakın yukarıda görüyorsunuz. Böyle envanter gibi bir şey var. Ama yerdeki tüm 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 sahurları toplayacağız böyle.
Tung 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 tung.
Geliyor ya. Nerede?
Tung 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 tung.
Yok ki bir yerde bu.
Tung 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 tung.
İsmi kaybettirdim. Çok gerilim veriyor. Şu anda korkuyorum biraz. Çok garip bir yerdeyim. Vallahi çok garip. Kaçamam vallahi ben buradan. Sopa buldum. Sopasını buldum. Alamıyorum. Sopasını buldum lan. Bu ne? Evet, fırlatıyor. Versene şunu. Çok güzel. Tung tung varmış. Tung tung
Tung tung tung tung tung tung tung tung.
Aa! Patladın mı?
Tung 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 tung.
Tung tung'u gördün işte. Bir tane daha bulmam lazım.
Tung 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 tung.
Aa, geliyor.
Tung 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 tung.
Geliyor. Vallahi geldi. Gücüm bitti.
Tung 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 tung.
Gücüm bitti.
Tung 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 tung.
Tamam. Gerilim veriyor ya.
Çok eğlenceli ya. O tung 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 sahur bulduk. Gel buraya. Sahurlar ne işe yarıyor? Gördü.
Tung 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 tung.
Tövbe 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 bismillah. Öyle aniden gelme. Oy çok kötü. Bunu görecek gibi hissediyorum. Burası niye yeşil lan?
Tung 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 tung
Oha, oradan da görme be.
Tung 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 tung.
Sahur. İzimi kaybettirdim. Çok stres veriyor ya müziği falan. Sesi bile kötü. Korkunç. Düşünsenize rüyanıza giriyor. Çok fena olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane tung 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 sahur bulmamız lazım. Bana şey lazım ya. Sopa. Ya yeter. Tung tung tung. Hadi 5 kaldı. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve ben de sahur buldum.
Tung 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 tung
Nerede o? Yeter. Hala geliyor.
Tung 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 tung.
Gelemiyor. Allah'a çok şükür. Gelirse zaten yandım ben. Buraya gitmeyeceğim. Biz niye Fenerliyiz ya? Nereden gördü o beni? Uy, çok kötü. Çok karanlık her yer. Stres yapıyor. Önüme çıkarsa yardıracağım. Enerjimiz var yukarıda. Alttaki beyaz çizgi. Yine aynı yer ya. Buradan atlayamıyor muyuz?
Tung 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 tung.
Alamadım. Yardır.
Tung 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 tung.
Oradaki demirlerde paslanmış yerde yani burada bir tane tung tung var. Oyunu tekte bitiriyorum ya. Bu ne? Buradan geçemiyor muyuz? Geçemiyoruz ya.
Tung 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 tung.
Çok korkunç.
Tung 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 tung
Kaç, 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 kaç. Enerjim bitti. Çok garip bir oyun ya. Tüylerim diken diken oluyor, bu ne? Nereden gördün sen beni ya? Geliyor.
Tung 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 Tung.
Yaklaştı. Çok korkunç oyun. Burası neresi? Ne oldu?
Tung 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 tung
Geliyor, kaç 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 kaç.
Tung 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 tung.
Çok kötü bir şey var duvarlardan yürü. Karakter bas. Bu oyunu yapanın ta ben. Şimdi bu tung tung nereden çıktıysa.
Tung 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 tung.
Geliyor, kaç.
Tung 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 tung.
Kaç. Erkeklerin %99'u topukludur. Kaç.
Tung tung tung.
Çok korkunç.
Tung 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 tung.
Ah.
Tung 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 tung.
Ses yaklaştı.
Tung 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 tung.
Aa. Çok korkunç bir şey. Düşünsenize. Böyle sokakta yürürken görüyorsunuz. Sizi bayağı hızlı yakalıyor. Nereden gördün beni?
Tung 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 tung.
Arkama bile bakmayacağım.
Tung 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 tung.
Bas. Hadi son iki tane. Hadi ya Allah bismillah. Nerede bu iki tane acaba? Bir tane yerde var.
Hadi son bir tane. Kaç.
Tung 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 tung.
Burası neresi be? Burası neresi oldu?
Tung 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 tung.
Aa, geliyor.
Tung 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 tung.
Ne garip oyun be. Başlayacağım sizin yapacağınız oyunu. Çıkışı yok buranın. Çıkışı nerede lan?
Tung tung tung.
Çıkış yok.
Tung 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 tung.
Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, şimdi sıra diğer haritada. Girelim buna da. Tung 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 sahur olsun. Bu nasıl bir şey ya? Ateş var. Bu ateş ne? Ay, bu da korkunç. Böyle şey mi olur? Bu ne? Bunu fırlatıyoruz.
Tung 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 tung.
Patladı. Tamam. Şimdi de bunları da patlatıyoruz. Bu da aynı ama ateş var ortada. Ateşi çekeceğim. Tung tung. Gel.
Tung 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 tung.
Ehe gördü. Aa, ne toplayacağız ki bunda?
Bunlar sadece fırlatıyor. Nerede?
Tung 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 tung.
Bu ateş ne işe yarıyor ki?
Tung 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 tung.
Git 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 git. Bas gaza, bas bas bas. Çekirdek verdik, girdik. Evet. Bu ne, her yerde ateş var ya. Nereden geliyor?
Tung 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 tung.
Vallahi bıktım ha. Eğer bu videoya 10 like gelirse ikinci bölümünü çekiyorum. Yalan.
Tung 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 tung.
Bak. 10 like gelirse ikinci bölümünü çekiyorum. Bu serinin. Arkadaşlar dediğim gibi önceden 300 abone olunca pasta kesiyoruz.
Tung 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 tung
Aa, yine geldi ya. Yansana. Yanmıyor mu bu? Odun yanmıyor.
Tung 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 tung.
Direkt ölünce videoyu bitireceğim. Şimdi koşmadan yakalamasını
Tung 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 tung.
Koşmuyorum, koşmuyorum.
Tung.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.